Bismillahirrahmanirrahim. Faslun yani fi ahkamil ikrar. İkrarla ilgilidir. İkrar yani bir şeyi ikrar ediyorsun. Tamam. Yani bu benim üzerimde var böyle bir hak diyorsun. İtiraftır yani. Anlaşıldı mı? Şimdi ikrar tabi lügat anlamı ispattır. Yani bir şey ispat ediyorsun, itiraf ediyorsun, vardır diyorsun. Anlaşıldı mı? Şer'an de ihbarun bi hakkin alel mukir. Yani ikrar eden kişinin üzerinde bir hakkı ikrar etmektir. Yani mesela sen diyorsun, sen bana borçlusun, ben de bunu ikrar ediyorum. Anlaşıldı mı? Diyor el mukarru bihi, ikrar edilecek şeyler mesela. Neyi ikrar edeceğim? O mukarrubu ikrar edilen şey darban iki kısımdır. Hakkullahi Teala, Allah'ın hakkı olan ikrarlar var. Mesela diyorsun ki benim üzerinde şey var. Hadd-ü serike, çalma haddi vardır. Ben birisinin malını çaldım. Dolayısıyla elim kesilmesi gerekir. Bu hakkullah'tır. Tamam. Yani o mali geri iade etme o kişinin hakkıdır. O iade edilir. Yani şeyde normalde mesela o hırsızlık yaptığı için o eli de kesilir. Anlaşıldı mı? O yani o normal o haddir. Tamam. Ve hakkul ademi, bir de insanın hakkı var. Hakkul ademi mesela eğer birisine bir iftirada bulunduysa haddül kasif ona uygulanır ya mesela 80 değnek değnekle cezalandırılır. Tamam. Haddül kasf hakkul ademidir. Ya da mesela birisinin malı var bende dese bu da hakkul ademidir. Fehakkullahi Teala, Allah'ın hakkı olan şeyler yesihur rücu'u fihi anil ikrarı bihi. Onları ikrar ettikten sonra onlardaki ikrardan dönmesi sahihtir. Yani mesela dese benim üzerinde bir hırsızlık haddi vardır. Sonra tam mahkemeye götürüldü de kazının yanına götürüldü de eli kesilecek dese yok ben yalan söyledim. Yoktur öyle bir benim üzerinde. Vazgeçebilir. Yani o zaman mahkemede şahit olmadığı için de işte mahkeme ona bir şey yapamaz. Anlaşıldı mı? Hakullahi Teala, çünkü Allah'ın hukukları en iyisi insanın onlardan tövbe etmesidir. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mesela zina yapan birisi ona geliyor bir bayan, şey etmek istemiyor. Ona had uygulamak istemiyor. İtiraf ettiği için had uygulanacak diyor. Belki yanlış biliyorsun, böyle şey olsun. Mesela sonra hamile olduğunu anlaşılıyor diyor git hamlini bırak. Gelmese de Resulullah göndermez, gelsin had uygulayalım demez. Ama tabi ısrar ediyor. Yani çok fazla öyle tabi pişman olduğu için iyi bir sahabiydi zaten, Müslümanlardı onlar. Yani beni öldürüleyim eğer rejim gerekiyorsa ya da eğer normal hadise o had uygulansın ki belki Allah beni affeder düşüncesiyle ısrar etti. Resulullah had uyguladı. Yani Allah'ın hakkı olan şeylerde en iyisi tövbedir. Hatta insanları şey etmemektir. Yani onlara Söylememektir. Yani o günah gizli kalsın. Allah Celle Celaluhu şeydir, afudur. Bağışlayıcıdır. Onun için diyor Hakkullahi Teala yasihhu rucu'u fih. An ikrari bihi. Yani onunla ikrardan ondan geri dönmek sahihtir. İkrardan vazgeçmeyen. Ve hakkul ademi, insan hakkı olursa la yasihhu rucu'u fih. An ikrari bihi. Onun ikrarından ondan dönmek, o ikrardan dönmek artık sahih değildir. Çünkü o artık insanları ilgilendiriyor. Anlaşıldı mı? O uygulanacak. Yani itiraf ettikten sonra artık o neyse hadise uygulanacak. Hadde kasmese birisine iftirada bulunduysa. O değilse de malsa mal, o mal ondan alınacak. Ve teftekiru sıhhatul ikrar ila selâfeti şerait. Tabi ikrarın sahih olabilmesi için üç şarta ihtiyacı var. Üç şarta muhtaçtır. Nedir? El buluğ. İkrar eden kişi baliğ olacak. Tamam. Çünkü çocuğun ikrarının bir anlamı yok. Vel aklu. Akıllı olacak. Vel ihtiyaru. Bir de yani muhtar şey olmayacak. Yani öyle tehdit altında olmayacak. Yani kendi isteğiyle, isteği olacak yani. Anlaşıldı mı? Kendi isteğiyle ikrar edecek. Eğer birisi onu zorlayarak ona bir şey ikrar ettirirse ikrahla onun bir anlamı yok. Anlaşıldı mı? Ve inkâne bimalin, eğer o ikrar ettiği şey bir mal ise, yani ben senin üzerinde bir paran üzerinde var ya da bir hayvanını yedim. Anlaşıldı mı? Ötübire fi şartun rab, o zaman dördüncü bir şart daha var. İtibar edilir ve errüştü. Kişi raşid olacak. Şey eden kişi. Anlaşılıyor mu? Yani mutlak tasarruf. Yani mesela onun tasarrufatlarına tedbir konulan kişi birisi olmayacak. Sefih olmayacak. Yani kar ve zararını bilen birisi olacak. Sefih birisi ise öyle kar zararını bilmeyen birisi bağlı akılda olsa onun ikrarı orada kabul edilmez malla ilgili. Tamam. Yani sefih de olsa, mesela bu mal değilse ikrarı kabul edilir. Çünkü sefih akılsız değildir, biraz saftır. Anlaşıldı mı? Ve izâ akarra bi meçhul. Bir kişi bir meçhul bir şey ikrar etse. Ben sana desem senin bende paran var. Meçhul demedim mesela 1 lira, 2 lira, 3 lira. Ruci'a ileyhi fi beyanihi. O meçhulün açıklanmasında ikrar eden kişiye gidilecek. Yani ona sorulacak. Onun açıklaması. Yani sen neyi kastediyorsun? Tamam. Artık o ne derse odur. Ve yasihul istisna'u fil ikrari idâ vasalehu bihi. İkrarda istisna sahihtir eğer hemen ikrarına bitiştirirse. Yani çok fazla araya zaman koymazsa. Mesela dese leke aleyye mi'etun ila tis'in. Senin 100 liran bende var, 90'ın dışında. O zaman kaç, ne kadardır?
%90'ı çıkar. 10. Yani demek ki 10 liram bende var demek istiyor. Matematikte zayıf ya. Evet, pişti ama yok. Mesela dese 100 liram bende var ve söylemese. Epey araya zaman girdikten sonra derse yok. Yani 90'ın dışında artık o istisnanın fazla bir anlamı kalmaz. Yani bir anlamı yok o zaman. Ve fi hal sıhhati vel marad ise tabi ikrar vasiyet gibi değildir. Kişi sağlıklı da ise, sağlıklı da olsa, hasta da olsa ikrar edebilir. Çünkü belki yani bir hastadır, ölecek. Belki bir kişinin malı onun üzerinde vardı, söylemiyordu. Şimdi Allah'tan korkuyor, Allah'ın huzuruna gideceğim diyor, o zaman ikrar ediyor. Dolayısıyla vasiyet gibi değil. Yani malını bir de birisine, yani hibe gibi de değildir. Mesela kişi eğer hastalığı, ölüm hastalığına yakalandıysa, yani durumu tehlikeliyse mesela malının üçten birisinden fazla tasarrufat yapamaz. Ama ikrar öyle değildir. Yani o ikrar ettiği şeyin mal tümünü de götürürse o kabul edilir. Çünkü o zamanda insan korkar. Belki mesela önceden söylemediği bazı şeyleri şimdi söylüyor. Bir de mesela o zamanda yalandan ikrar etmez. Yani varis mirasçılardan mal kaçırayım diye Allah'tan korkar yine. Yani o an insanın en fazla korkacağı durumdur. Yani ölüm tehlikesi. Faslun. Onu da okuyoruz. Ve kullu ma yemkinul intifa'u bihi ma'a baqa'i ayni icazeti aretu. Bu ariye konusudur. Tamam. Bu okuduğumuz şeydi. Bu da ariyedir. Tamam. El ariyetu. Hatta şeddelidir ha. Tamam. Yani afsaha göre ariyet diyorlar. Tamam. Yani aslında areden diyorlar gelmedir. Are yani zehebe gitti. Bu ariye de o bal senden gidiyor ya birisine veriyorsun. Ödünç. Türk bejin ödünç. Yani Kürtçe, Kırmancı ne bejin ev? Ne bejin? Ne bejin emanet? Ne emanet ha? Yani kullanıyorsun. Anlaşıldı mı? Yani bir şey birisine veriyorsun kullanmak üzere tekrar sana geri getiriyor. Ama emanet kullanamaz. Tamam ama bizim örfte mesela Kürtçe'de emaneti ariye emanete kullanıyorlar. Yani mesela filanca şeyini emaneten bana ver ben işimi görüp getireyim. Aslında ismi emanet değildir normal. Tamam. Tabi şer'i şeyi, şer'i terimi, yani bu terimin şer'i açıklaması, yani şer örfünde ki açıklaması, yani bir malı yani karşılıksız birisine verip tamam ondan faydalanıp sana geri vermesi.
Anlaşıldı mı? Onun için mesela şimdi diyecek yani o verdiğin şeyin aynı kendisi baki kalması gerekir. Eğer mesela kendisi kalacak bir şey değilse, mesela birisi dese ariye olarak domateslerini bana ver, ben yiyeyim. Bu ariye olmaz. O aynı baki kalacak. Yani faydalanıp sana geri verecek. Mesela baltayı götürecek, işini yapacak, geri verecek. Başka bir şeyini götürecek, işini yapacak, geri getirecek. Tamam. Dedik ve kullu ma yumkinu intifa'u bi baqa ayni. Bak şu şer'i durumu budur zaten. Yani aynı baki kalmasıyla birlikte, kendisi kalmasıyla birlikte ondan faydalanmak mümkün olan her şey cazet iareti. Onu ariye olarak vermek caiz, ödünç olarak vermek caizdir. İzâ kânet menâfi'u ata, eğer o ondan faydalanacak şeyleri eser ise, yani kendisinden değil, eseridir. Mesela baltayla ne yapıyorsun? Odun kesiyorsun. Kesmektir. Bir eserdir, bir izdir. Yani ondan bir şey eksilmiyor. Ya da mesela eksilme varsa da çok öyle yavaş bir şekilde eksilmedir. Elbette ki bir şey olur, yani bir etkisi olur ama yani sonuçta o, yani o şey değildir. Yani o normal her eşyanın tabiatında var. Tamam. Ve tecuzul ariyetu mutlakaten ve mukayyedeten bir müddeti. Tabi ariye mutlak da caizdir. Yani al götür işini gör. Yani bir gün, iki gün, üç gün demiyoruz. Ya da belli bir zamana kaydedilerek de al mesela bunu götür, 10 gün kullan getir. Anlaşıldı mı? Ve ama tabi lazımi bir akittir. Lazımi bir akit olduğu için yani müddeyi belirlese bile istediği zaman senden alabilir. Çünkü mal onundur. Ama tabi müddeyi belirtirken öyle o söz olduğu için sözünü bozması iyi değildir. Yani şeyden kadaen şey edemezsin, geri vermek zorundasın. Ama ahlaken yaptığı iş iyi olmaz eğer sana bir müddet verdiyse. Ve hiye madmunetun alel müste'iri bi kıymet yevme telifiha. Tabi ariye tazmin edilir. Müste'ir yani o ariye alan kişi tarafından telef olduğu günün kıymeti neyse, değeri neyse o kıymette, yani demek ki ariye emanet gibi değildir. Eğer sen götürdün mesela telefonunu kullanmak üzere sana verdim. Bu ariyedir. Kullan, 10 gün sonra getir. Ve telefon başına bir şey geldiyse sen bunu tazmin edeceksin. Başına o şey geldiği gün bunun değeri neydi? O değerde vereceksin. Anlaşıldı mı? Öyle demiyorum.
Tabi bak burada İbn-i Kasım tazmin konusunu şeye bağlamış. Demiş eğer ariye şu şekilde telef olsa, yani ona izin verilmediği bir şeyde kullansa telef olsa, ona izin vermediği bir şeyde, mesela baltayı sana verdi dedi, odunları kes bununla, sen kalktın gitti başka bir şey yaptın onunla. Ya mesela diyelim ki bir hayvanı sana verdi dedi, mesela onunla saman taşı, sen gittin onunla taş taşıdın. Yani ona izin verilen şeyde kullanılmadıysa ve telef olursa o zaman kabz edilir. Çünkü o zaman şeye girer, taksirata girer. Yani taaddiye girer. Ama ona mesela sen bir ceketini verdin, dedim bu ceketini giy ve şey getir. Yani 10 gün sonra getir. O giymeyle onun başına bir şey gelirse, yani ona izin verdiği şekilde kullanırsan başına bir şey gelirse o zaman şey değilsin sen. Sen sorumlu değilsin. Tamam. Yani aslında ben Şafilerde bunu am biliyordum. Bir şey böyle tefsir ediyor İbn-i Kasım. Buna başka kitaplarda bakmak lazım. Aslında gayetin ibaresi ve hiye madmunetun alel müste'idi bi kıymeti, yani ve hiye madmunetun ariye tazmin edilir. Yani ona verdiğin şeyde de kullansa, yani ona izin verdiği şekilde de kullansa yine tazmin etmesi gerekir. Yani ben bunu Şafilerde genel biliyordum. Hanifilerde farklıdır. Hanifilerde diyor tazmin edilmez. Anlaşıldı mı? Ama bunu böyle şey etmiş. Anladın mı? Yani İbn Kasım böyle diyor. Tabi başka Şafilerin başka kitaplarına bakmak lazım. Tamam. Nereye şey edelim? Duralım burada. Neyse. Nereye geldik? Gasabe. Malen li ahadin. Gasp konusu. Başkalarının malını gasp etme. O da yarın. Saat kaç oldu acaba?